Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Morataaep kanalı <laughs> kullanıcısını yanıma çağırdım ve geldi arkadaşlar. Yeni bir kanal birliği geldi işte arkadaşlar. Arkadaşlar, kulübüme gelen kişiyle böyle videolar çekiyorum. Mesela bakın, bu kişiye ben öneriyorum kulübüme gelmesini. İnşallah bir gün gelebilir. Ben vallahi istiyorum.
Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz.
Bugün ben bir tane video attım. Aa, arkadaşlar, ok demiş. Videodayım. Arkadaşlar. Şimdi attık. İnşallah gelir. Bir kişiyi atmamız lazım o yüzden kulübe. Sudenaz'ın gelmesini istiyoruz kardeşim. O iyi oyuncu. Şimdi
En düşük kupalı atıyorum ben.
en düşük kupalı kişi kimse onu at bakayım kulüpten.
Atamıyorum ki, başkan değilim ben.
Arkadaşlar. Yok yok. Ben atarım birazdan arkadaşlar. Yani 2-3 gündür kulübe hiç bakmayan kişi varsa gerçekten. Yani ben hiç bir şey demiyorum. Bak 5 gün 5 saattir girmiyor bu. Dur. Tamam abi. Bakayım profiline. Hem bunun da kupası da düşük. Tamam arkadaşlar, bunu ben atmak zorunda kalıyorum. Kulübe iyi birileri gelsin arkadaşlar. VS atmak çok sıkıcı oluyor artık. Maalesef atıyoruz bu böyle kişileri. Arkadaşlar şimdi Eymen hazıra bas.
Şimdi bastım.
Arkadaşlar şimdi kaç tane VS atak Eymen?
5 olur.
Tamam arkadaşlar, 5 tane VS atacağız. Bakın kulübüme katılırsanız böyle şeyler yaparsınız. Bakın böyle videolar falan olur. Çekerim yani. Çünkü challenge mı desek ne desek işte ona bir şey başlattım ben arkadaşlar. İşte ne desem challenge da diyebilirsiniz yani buna. Öyle bir şey başlattım vallahi ben. Hadi. <sighs> Tamam arkadaşlar. Güzel bir kilimizi de aldık. Hayır. Bro, what the? He.
Arkadaşlar güzel bir kilimizi de aldık valla. Arkadaşlar güzel gidiyor valla. Daha fazla maç var gerçekten ileride. Ananı 10 canın kaldı, 10 canın kaldı. Arkadaşlar 10 canı kaldı adamın. Hop. Lan. Oğlum gelme. Gelme. Oğlum gelme. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kaybediş yok. Arkadaşlar ya. Fazla kudurduğumdan öyle dislike falan basıyorum ben genellikle. Arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Sıkıntı yok. Ne atalım? Şey atak mı? Sende Shelly varsa Shelly atakla bir tur.
Olur.
Tamam, ben seçeyim.
Shelly herkes de var.
Zaten. Aa, ben neden sordum? Arkadaşlar beynim yandı, daha yeni başladık. Hadi hazıra bas da gidelim. Arkadaşlar bu maçtan sonra bir dakikalık falan videoyu durduracağım. Geri hızlıca geleceğim. Nice. Of. Evet, Shell'de de ezebilirsin. Çünkü arkadaşlar adam bildiğiniz kaç kupa 21 bin vardır diye geliyor bana. Hey! Biz neden böyle oynuyoruz lan bot gibi? Biraz can basmam lazım. No! Bro, what the hell? Lan bir şey buldum. O ikimizin de ultisi dolu. Abi what the hell?
Kaç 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 kaç. Abi uçtan uçtan alıyorsun ya. Uçtan uçtan alıyorsun ya. Ayıp de be kardeşim. Abi. Sakla. Git artık vur. Abi nasıl? Abi neden? Tebrikler. Tebrikler. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel devam ediyoruz vallahi. Şimdi ne vs atalım? Bir bakıyoruz vallahi arkadaşlar. Colt atabiliriz. Olur mu?
Olur.
Colt bence Piper'la aynı seviyede desek. Arkadaşlar ben bir tane çıkıp geliyorum oyundan. Bir dakika. Arkadaşlar geldim şimdi. Evet, hazırı verdik. Ya VS'ler genellikle arkadaşlar bakın. Herkese kupa kasma videosu ve VS atma videosu yapacağım. Yani sadece kupa kasma videosu yapmayacağım herkese. Ohuhu. Bro bu ne? Adamın içinden canavar çıkıyor. <laughs> Oğlum. Üzgünüm Eymen. Maalesef. <laughs> Oğlum nereye atıyor? Kendi kendime bir yemin billah. Yeter o. Dipten dipten. Dipten aldık arkadaşlar. Oh, what the heck? Biraz kalbim daralmaya başladı vallahi heyecandan arkadaşlar. <laughs> No! Abi what the? Ya ben böyle kaybedemem ya. No. Aldım aldım. Dipten aldım. Dipten aldım. Dipten. Dipten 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 dipten.
Başka kanal birliği de gelecek arkadaşlar. Daha yeni bir tane Sude falan demiştim. O kişinin de bir kanalı var. Onunla da bir tane işbirliği yapmak istiyorum.
Yusuf kaçıyor ha. Kaçıyor.
Oğlum işte fake atıyorum. Ne var? Arkadaşlar fake atıyoruz. İnşallah hipere basmamıştır. Ben bastım. Ben bastım. Üzgünüm baby. Sigma. Arkadaşlar güzel maçtı. Vallahi güzel maçtı diyorum. Kesinlikle. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar benim yan hesabımı bu arkadaşlar. Babamın hesabı. Gösteriyorum. Ekrandaki şey benim babamın hesabı. Bu da benim hesabım. Şimdi arkadaşlar ne oynasak?
Herkes istediği karakteri alsın.
Tamam ama uzakçı mı yakıncı mı onu de. Sonra zor oluruz.
Söylemem.
Stu atak ya. Olur mu?
Yok, herkes istediği karakter.
Tamam arkadaşlar iyi bir karakter seçmek istiyorum. Abi benim savaşçılarımın çoğu uzakçı değil. Uzakçılar var da seviyesi düşük. Dur lan bir tane buldum. Tamam. Buldum ben vallahi. Arkadaşlar. Evet hazırı verdik biz. Eymen'in eceli geliyor ya da gelmiyor. Onu bilmiyoruz. Bizim sağlığımız az. Ama vuruşumuz çok. Kardeş. Opi! What?
Yusuf ilk 5 olan kazansın. Tamam mı?
Yes.
Hoş geldin Eymen.
Git anne git.
Hadi iyi eğlenceler. Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar annem geldi. Kusura kalmayın.
Yok. Yok abi. Abi bu maç bitmiyor. Abi. Abi 900 can. Ya. Abi ben istifa edeceğim gibi. Abi. Hedef sıfır. Hedef sıfır. Hedef sıfır. Bu ne? Oğlum bir daha söyleyek ya. Çok eşitsiz oluyor sonra. Abi. Eşitsiz oluyor işte ya. Güzel aldık vallahi. Yes. Hiper. Hiper bir işe yara. Bak hipere basıyoruz bak. Bak oğlum hipere basıyoruz. Bir işe yaramıyor. Eymen bence aynı karakterle atak.
Tamam.
Dur ben bir karakter ayarlayayım da. Güzel. Max var mı ya? Max varsa onu da atak. Hı?
Var.
Tamam onu da atak. Bu son maç olsun mu?
5 olan kazansın bence.
Bence bu son maçımız olsun ya.
Tamam, 3-2 şu an.
Arkadaşlar sonra ise kupa kasma videosu gelecek. Arkadaşlar benim challenge'larım var biliyorsunuz. Abi! Ha tamam. Level'in yükselir. Benimki 4-5 level falan. Yani. Bi, bi, we. Abi! 200 can ne? 200. Arkadaşlar 200 canla manla falan kalıyor ya. Vallahi ben bıktım. Bütün VS'lerde böyle oluyor gerçekten. Yani şakam yok. Bütün VS'lerde 200 canından az veya 200 cana yakın bir şeyde kalıyor adamlar yani.
Abi what the? Arkadaşlar, senin levelin yüksek diye şu an beni yeniyor arkadaşlar. Çünkü benim Max'imin level tabi yok. Yok. Yememin şansı. Daha nasıl aldım lan ben? <laughs> Arkadaşlar daha yeni nasıl aldım gerçekten? Yok. Go abi. What the? Tamam. Bunu kaybettik. Salmam gerekir de yine de mücadele edelim be. Vur. Yes. Uhuhuy. Aa, hayır. Abi 2 puan. Ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu da son maçımızdı. İnşallah vallahi videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Abone olun, abone olun.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın bana. Görüşürüz.